Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Esra hocanız. 6. sınıf matematik dersimizin 6. ünitesiyle devam ediyoruz. Bugün çemberde çevre hesabını öğreneceğiz arkadaşlar. Çemberde çevre hesabı çok önemli. Bundan sonra sürekli karşınıza çıkacak. 7. sınıfta, 8. sınıfta özellikle çok kullanacaksınız. O yüzden bu dersi çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Bir çember ya da dairenin çevre uzunluğu çap uzunluğuna bölündüğünde daima aynı sayıyı verir. Bu sayı pi olarak okunur ve pi sembolü ile gösterilir. Yaklaşık değerini 3,14 22 bölü 7 veya 3 olarak alabiliriz. Şimdi burada ne anlattı? Bunu uygulamalı olarak şurada 1 TL üzerinden hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Yanda verilen 1 TL'nin çevresini ip yardımıyla ölçelim. Şimdi ben burada kendim bir ip, 1 TL getirdim. İp olarak da şu kurdeleyi kullanacağım arkadaşlar. Ve öncelikle şu 1 TL'nin çevresini ölçelim hep birlikte. Nasıl ölçeceğim? Şöyle yerleştiriyorum kurdeleyi ve 1 TL'nin etrafında doluyorum. Daha sonra da birleşen noktayı şöyle parmağımla işaretliyorum. Şu işaretlediğim kısma kadar olan yer arkadaşlar şöyle yaparsak buraya kadar olan kısım ne olmuş oldu? Benim şu 1 TL'min çevresi olmuş oldu. Şurası. Şöyle. Bu çevreyi ben geliyorum şu cetvelin üzerinden ölçüyorum. Bakıyorum kaç santim diye bakıyorum. Evet, şöyle sıfır noktasını ucuna yerleştirdiğimde yaklaşık olarak 8, 8,5 santim falan oluyor arkadaşlar. Şöyle 8,5 santim diye düşünebiliriz. O zaman sardığımız ipin uzunluğunu cetvel yardımıyla ölçelim dedi. Ben sardım. Yaklaşık olarak 8,5 santim çıktı fark ettiyseniz arkadaşlar. Şimdi diyor ki bu 1 TL'nin çapını cetvel yardımıyla ölçelim. Bununla işim bitti artık. Bu 1 TL'nin çapını bulacağım. Bir önceki derste öğrenmiştik. Çap neydi? Merkezden geçen ve iki ucunu birleştiren uzunluk olacak değil mi? Çemberde üzerindeki iki noktayı birleştiren uzunluk. O zaman şöyle koydum. Sıfırı en uca yerleştirdim. Ve bakıyorum buradan bu 1 TL'nin çapı yaklaşık 2,5 santim. Onu da yazdım.
2,5 santim. Bulduğumuz çevreyi çap uzunluğuna böldüğümüzde pi sayısını elde ederiz. Elde edelim o zaman. 8,5'u ben 2,5'a bölersem arkadaşlar neyi elde edecekmişim? Pi sayısını elde edecekmişim. O zaman bakalım burası ne olacak? 8,5 nasıl yazılır? Ya da şurayı direkt 10 ile genişletirsem 85 bölü 25 olacak arkadaşlar. O zaman 85'i hep birlikte 25'e bölersek 85'in içinde 25 kaç kere var? 3 kere desem 3 kere 25 hop 75 mi oluyor? Hesaplayalım. 3 kere 5 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2 6. 1 de elde var 7. Aynen 75. Buradan çıkarma işlemi yaptığımda burada bir 10 oldu. Gördünüz mü? Bu işlemi devam ettirirsek 3 küsürlü bir sayı elde etmiş olacağız. P'yi biz yaklaşık olarak 3 kabul etmiştik. Demek ki çemberin çevresini çapına oranladığınızda 3'e yakın bir sayı buluyoruz. Biz bu sayıya da ne demiş olduk? Arkadaşlar pi sayısı demiş olduk. Biz bu pi sayısını nerede kullanacağız? Çemberde çevre hesabı, yani çevresinin uzunluğunu bulurken kullanacağız. Peki nasıl kullanacağız? Hemen bir sonraki sayfaya bakalım. Çember uzunluğunu çap veya yarıçapı kullanarak bulabiliriz. Arkadaşlar çember uzunluğu şurayı başlangıç noktası olarak kabul edersem etrafını dolandığımda şöyle düşündüğünüzde şu uzunluğun tamamına ben çemberin çevresi diyeceğim. Ve arkadaşlar çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı R'den gelir. Aslında nereden bu hikayeyi de anlatayım size. Çemberin uzunluğunu pi çarpı çap diyoruz arkadaşlar. Pi'yi aynen yazdım. Çapta ne oldu arkadaşlar? 2R oldu mu? Şurada yazdığım şey ifade. Sonra bunu daha düzenli hale getirmek için 2'yi başa alıyorum. 2 pi R diyorum. Tamam mı? Örnek sorumuzu hemen çözelim. Çapı 21 santim olan çemberin çevresini bulalım demiş. Şimdi bu çemberin çevresi çapı 21 santimmiş. Çap neydi? Merkezden geçen değil mi? Ve çember üzerindeki iki noktayı birleştiren arkadaştı. Ve bunun uzunluğu tamamen neymiş arkadaşlar? 21 santimmiş. Çevre neydi? Çevre eşittir çap çarpı pi değil miydi? Çapım 21, pi'yi de 22 bölü 7 olarak almamı istemiş. O zaman ben buradan ne yaparım arkadaşlar? Sadeleştirme yaparım. Burada çarpma işleminde payda ile payı sadeleştirme hakkım var. 7'nin içinde 7 bir kere var. 21'in içinde 7 3 kere var. O zaman burada ne kaldı? 3 çarpı 22 kaldı. Buradan da 3 ile 22'yi çarparsak 66 santimlik bir çevre uzunluğunu bulmuş oluruz gençler. Başka bir örnek sorumuz daha var. Yarıçapı 30 santim olan tekerleğin 4 defa döndüğünde kaç santimetre yol alacağını bulalım. Şimdi arkadaşlar bir tekerlek döndüğünde şöyle bir tekerlek hayal edelim. Döndüğü zaman ne olacak? Çevresi kadar yol almış olacak. Yani bu şu başlangıç noktasından döndürdüğümü düşünün. Bunu yuvarlandığını düşünün. Yuvarlanacak, yuvarlanacak, yuvarlanırken ilerleyecek, ilerleyecek, ilerleyecek. İşte bu bittiğinde ilerleme, yani bu yukarıya geldiğinde tekrar bu çember çevresi kadar yol almış olacak. O yarıçapı 30 santim diyor. Yani R eşittir 30'muş. O zaman çap ne olur? Çap 30 çarpı 2'den değil mi? 2R'ydi. Çünkü çap 2R ise o zaman ne olacak? 2 çarpı 30'dan 60 santim olacak. Çevreyi nasıl bulacağız? Çevrede eşittir çap çarpı pi değil miydi? O zaman 60 çarpı pi'yi de 3 almamı istemiş. 60 çarpı 3'ten bir turda 180 santimlik yol alıyor. 4 defa tur atarsa bunu ne yapıyorum? Çarpıyorum. 4 kere 0, 0, 4 kere 8, 32. 32'nin ikisi elde var 3. 4 kere 1 4, 3 de elde var 7. Demek ki bu tekerlek 720 santimlik bir yol almış oldu arkadaşlar. Hemen burada diğer ikinci sorumuz, örnek sorumuza bakıyoruz. Kareli zemini çizilmiş E ve A merkezli yarım çemberlerin oluşturduğu şeklin çevresi kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar burada çevreyi bulacağız. Şu şeklin çevresini bulacağız. O zaman ben şöyle düşüneyim. Mesela bu tam bir çembermiş gibi hayal edeyim. Bu ikisini. Sonra çevreyi bulup ikiye böleyim. O zaman E çemberinin, E çemberi yani E merkezli olduğu için E çemberi diyorum. E merkezli çemberin çevresi ne olur? 2 çarpı pi çarpı R'den bakıyorum çevre hesabına. O zaman çevre eşittir 2 çarpı P'yi 3 demiş. 3 çarpı R'de kaç birim sayıyorum? 3 birim. 1, 2, 3 birim olduğu için 3 ile çarpıyorum. O zaman ne oldu? 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. Ama burada yarım bir çember var. Yarım bir çember var. O zaman buradaki çemberin ben şuradaki uzunluğunu bulacağım. Dikkat edin. Şurasını bulacağım. Tamam mı? Şurayı. O zaman burası ne olmuş oldu?
3, 18 bölü 2'den 9 oldu mu arkadaşlar? Oldu. Bir de burada 9. Şuradaki birimleri de ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradaki şeklin çevresi 9 artı 6'dan 15 birim oldu. Şimdi geldim. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. A merkezli çemberimizin çevresini bulalım. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı R'ymiş. 2 çarpı pi'yi 3A dedi. R de 1, 2 birimdi. Onu da 2 ile çarptığımda 2 kere 3 6, 6 kere 2 12. Ama arkadaşlar ben bu çemberin şuradaki yarım uzunluğunu istiyorum. Çünkü bu bir yarım çember. O zaman 12'yi şöyle burada belirtelim. Nereden geldi bu 9? 18 bölü 2 o da eşittir 9 yarım çember diyorum. O zaman buradan da 12 bölü 2 eşittir 6 birim yarım çember diyorum. Bu A çemberi için konuşuyorum. Tamam, şurası 12 değil tabii ki de 6. Düzeltelim hemen. 6 artı 1, 2, 3, 4 birim de buradan. Toplamda burası da 10 oldu mu? 10 var burada. 10 birim burada. 15 birim de burada. Topluyorum. 10 artı 15 o da eşittir 25 birim olmuş oldu. Geldik kafa sorumuza arkadaşlar. Bir salonda verilecek yemekli davet için aşağıdaki gibi yuvarlak masalar seçilmiştir. Davete katılacak olan kişiler görselde verilen noktalara oturacaklardır. Bu şekilde oturacaklarmış arkadaşlar. Belirlenen her bir nokta arası mesafede 60 santimmiş. Yani şurası da 60 santimmiş. Burası da 60 santimmiş. Daha sonra ne olmuş? Davete 15 kişi katıldığına göre masanın yarıçapı kaç santimdir? Şimdi bir tane masa seçmişiz arkadaşlar. Bu masada insanlar böyle noktalara oturacaklarmış. Bir masaya da 15 kişi oturuyormuş. Bunları yerleştirdiğimi düşünün ve her birinin arası 60 santimmiş, değil mi? O zaman bu masanın çevresini ben kişi sayısıyla şu aradaki mesafeyi çarpsam, 15 kişi vardı ya, bir de şuradaki mesafeyi çarparsam bulabilir miyim? Çünkü bana masanın yarıçapını soruyor. <coughs> Çok pardon.
Çarpıyorum. 0 kere 5 0, 0 kere 0 0, 6 kere 5 30, 30'un 0 elde var 3, 6 kere 1 6, 3 de elde 9 topluyorum. 0 0 900 santim mi oldu? Evet, 900 santimlik böyle bir çevremiz var. Peki çevrenin formülü neydi arkadaşlar? Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı R'ydi. Ben 900 olduğunu biliyorum. 900 santimi yapıştırdım. Şöyle eşittir diyorum. 900 santim eşittir 2 çarpı pi'yi de 3A demiş. 3 çarpı R demiş. Çok güzel. Devam ediyoruz. 2 kere 3 6. Şimdi 900 eşittir 6 çarpı R. Ben buradaki hangi sayıyı 6 ile çarpayım ki 900 olsun? Bunu da bulmak için 900'ü ben 6'ya böleceğim arkadaşlar. Buradan bir kere 9'un içinde 6 bir kere var. 1 kere 6 6. 9'dan 6 çıktı. 3 kaldı. 3'ün içinde 6 yok. 0 aşağı indi. 30'un içinde 6 5 kere var. 6 kere 5 30. Çıkardım, 0 kaldı. 0'ın içinde 6 yok. Buradaki 0'ı indirdim. Buradaki 0'ın içinde de 6 yok. O zaman buraya 1 0 koydum. Demek ki arkadaşlar buradan 150 eşittir R çıktı. Ama bana ne soruyor? Metre diyor. Metre. 1 metre 100 santimmiş. 150 santim kaç metre olur arkadaşlar? Ne yapıyorduk hatırlayın. Burada birimleri çevirirken 2 basamak virgül geriye kaydıracağım. 1, 2. O zaman demek ki şuradan şuraya gelecek. R eşittir 1.5 santim. Santim demişim pardon. Metre. Metreye çevirdik çünkü. Metre olmuş oldu. Şurası 1,5 metreymiş arkadaşlar. Evet, geldik neler öğrendik kısmına. Bir çember ya da dairenin çevre uzunluğu çap uzunluğuna bölündüğünde ne bulunuyordu arkadaşlar? Pi sayısını veriyordu. Ve biz pi sayısını şu sembolle gösteriyorduk arkadaşlar. Pi sayısını yaklaşık olarak sorularda da gördüğünüz gibi 22 bölü 7 aldık, 3 aldık, 3,14 de alabiliriz. Sorudan soruya değişir. Ve arkadaşlar çemberin uzunluğunu nasıl bulduk? Çapını veya yarı çapını kullanarak bulduk. Mesela birisinde çap dedik, pi çarpı çap dedik veyahut da 2 çarpı pi çarpı r dedik. Yarıçap üzerinden gitmiş olduk. Dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın.